Ne konuşmaları yüklüyorsun?
Hayırdır lan?
Hadi lan yükle bakın.
Beni çalışanın hakkını yer almalısın diye küfür ediyorsun.
Bak kamera burada.
He?
Ha?
Resmen şimdi ne lan? Bak.
Ne demek yüz elli lira lan?
He?
Ha?
Ambalık geldi.
Ne hamballı lan iki kanepe indirdin diye?
He?
Ha?
Alttan nereye indirdin lan?
Altı sandalye mi?
Hayırdır?
Elini kolunu indir de konuş. Önce bir sakinleştir.
Ben götüreyim oraya, oradan gel al.
Haydi gel erkek sen götür.
Haydi.
Haydi lan erkek sen götür.
Fatih. Hadi.
Yenge param verdi, hayırdır?
Bak paramı vermiyor diye.
Hayırdır?
Verdim lan iki yüz lira. O iki yüz liradan yüz lira alacağım vardı.
Ne zaman verdin? Haydi şuna bak, haydi şuna bak.
Sen zam yapmadan önce söyledin mi zam yaptın diye?
Yenge haber var.
Söyledin mi?
Haberim yoktur.
Ver abi, ver parayı. Ver abi, ver.
O iki yüz liradan borcum var bana.
Versene borç var abi.
Oğlum borcum var bana.
Oğlumu bunu konuşma bana.
İndir elini.
Oğlumu... Küfür mü ediyor? He?
Ne diyorsun oğlum?
Küfür mü ediyor? He?
Ne diyorsun?
Küfür mü?
Yapma ha.
Küfür mü ediyor bana? Yenge para versene gideyim, hayırdır ya?
Verme.
Vermedi.
Verme. Amına koyayım seni buradan şey yapacağım. Seni oğlum sen burada.
Yenge. Yenge.
Hadi. Otur be. Otur lan.
Benim.
Lan. Bana bak, bana bak Fatih. Geç. Tamam, dur, tamam. Geç hadi, geç hadi, kaldır, kaldır. Geç bakalım içeri. Geç. Geç abi.
Geçtiğim zaman bir tane koltuk geldi. Müşteri dedi dört tane daha sandalye var. Bunları yapar mısın? Yaparım dedim. Nakliyeciden onları indirdiğimizde buraya geldi. Koltukları indirdi, sandalyeyi indirdi. Bana dedi ki elli lira daha fazla vereceksin. Ben de vermek istemedim. Vermek istemeyince çekti gitti. on dakika sonra tekrar geri geldi. Yanında adamla ben dedi bu koltukları buradan götüreceğim dedi. Götürürsün götürmezsin diye bayağı bir tartıştık. Kendisi arabaya yöneldiği zaman ben de bunu e, çıkarttım korkutmak amaçlı. Çünkü eşim var burada, çocuklar var burada, dükkanda bayan da vardı, bayan e, komşularımız da vardı. Onu ben sadece korkutmak amaçlı gösterdim. Üstüne de yürümedim. Sadece elimde gösterdim bunu. Sonra e, komşular geldi. Elimden aldı bunu. Ben tekrar dükkana geçtim. Arabaya tekrar kendisi koştu. Bana oradan orak çıkarttı. Orağı çıkartınca ben de bu kapıdan tekrar üstüne yöneldim. Yöneldikten sonra işte tekrar e, bir kargaşalık daha oldu. Eşimi itekledi, eş, eşime vurmaya kalktı. E, ben de dışarı tekrar elimde bıçakla tekrar çıkınca onu aldılar, arabaya koydular, çekip gitti sonra.
Bu nedir? Sizin elinizdeki.
Bu sünger bıçağı. Ben bu döşemeciyim ben. Bunu sünger kesmek için kullanıyorum.
Ben Manavgat işinde nakliyecilik yapmaktayım. Ev kurucu arkadaşlarım malzemesi taşımaktayım. Beni iki gün önce Motif Döşeme diye bir arkadaşım aradı. Nakliyesi olduğunu söyledi. Manavgat içerisinde. İkinci kattan altı sandalye, iki koltuk takımı indirdim. Ben yüz elli T L karşılığında anlaştım. Ve indirdikten sonra dükkana vardım. Bana para olmadığını söyledi. Olay yerinden geri ayrıldım. beş dakika sonra mesaj attı. Gel parayı al on dakika içerisinde dedi. Olay yerine vardım. Bana döner bıçağıyla saldırmaya başladı. Olay bundan biraz. Ben dükkan basmadım. Burada yazışmamız bellidir. WhatsApp üzerinde. Hesap numaramı atıyorum.
on dakika içerisinde dükkana gelirsen parayı alırsınız söylüyor. Ben dükkan basmadım, gelini çağırıyor. Özellikle ayarlamışlar bunu. Küfür karşılığında nakdi yüz elli lira alırsın, yüz lira neyine yetmiyor diyor. Arkadaşım da burada. Elemanım değil. Arkadaşım da dayımın oğlu. Dükkan basmaya gitmedik. Sadece mesaj üzerine dükkana vardık. Bizi çağırdığı için gittik. Adımızı lekelemeye gerek yok. yüz elli milyon hambalın parası yenmez. Bir emekçinin parası yenmez. yüz elli milyon ben de zengin etmez, onu da zengin etmez. Ama burada alın teri var. Emekçi hakkımız var burada. İkinci kattan koltuk takımını indiriyorum, dükkanına götürüyorum. yüz elli lirayı vermemek için elinden geleni yapıyor. Dönek bıçağı çekiyor. Saldırmaya başlıyor hanım ile birlikte. Bağırmaya çalışıyor, küfür ediyor. Ben de sabır ettim, seslenmedim. Satı çekince o da, ben sopa arabamda sopa vardı, sopayı çekmek zorunda kaldım. Kendini savunmak için. Orayla bizim şeyimiz yok. Dükkan basma şeyle hiç bilgimiz yok. Arkadaşım da burada dinleyebilirsiniz.
Yani kesinlikle dükkan basma söz konusu bile değil yani. Biz bizi kendisi daveti üzerine zaten gittik. Yani gel paranı al deyince e, parayı almaya gittik. Biz zaten gitmemek için hani olay çıkmasın diye gitmek istemedik. Hani özellikle I B A N numarası yolladık ki hani parayı hesabımıza yatır, hiç görüşmeyelim. Bundan sonra ilişkimiz bitsin diye. Ama o da özel, e, ısrarla dükkana gel, paranı buradan al deyince biz de gitmek zorunda kaldık. Hani gidince de istediğimiz hani kuzenimin hak ettiği parayı vermeyince hani biz, biz de tekrar o zaman biz koltukları geri götürelim. Sen başkasına getir dedik. Onun üzerinde sinirlendi yani. Hani küfür etmeye falan başladı. İçeriden de yani döner bıçağı gibi bir şey çıkarttı. Bıçak çıkarttı. Kuzenim de kendini savunmak için <laughs> e, sopa çıkarttı yani. Olay bundan ibaret.
Mevzu elli lira T L karşılığı değil. elli lira para değil. elli lira biz yolda bulsak almıyoruz. Biz bazen, bazen bedava eşya taşıyoruz, hiç sıkıntı değil. Para karşılığı yapmıyoruz. elli lira ben de zengin etmez, onu zengin etmez. Bizim hiç hakkımızı vermedi. Hammalın hakkını hiç verilmedi. Üstüne yattı sadece. Kendini haklı çıkartmaya çalıştı. Alışmış daha önce. Bunu devamlı yapmakta. Alışmış adam bu şekilde diyeceğim. Başka konu yoktur.